Adam.
Yukarıdan çok alan almış Jants hocam.
Ya bir şey söylüyorum. Uzmanlara ne diyor mahsus?
Ya
Onlar düşükken almışlar ya, millete kakalama için alınır şuraya gidecek, buraya gidecek diye çizelge yapıyor böyle.
he. İnsanları yönlendiriyor yukarıdan.
Ya milleti yönlendiriyor, sakın ha öyle şeylere gitmeyin. Bir şey film yaptın, bir malın bir değeri vardır ya. Şimdi Mercedes arabası mesela 100 milyarsa sen onu 1 trilyona alırsan son
Orada çıkıyor. 76 oldu. Ulan dün 96 olmuştu. Tam 7'ye geliyordu.
Öyle.
sahibisin.
Gerçek mi?
Artık bir daha 1 trilyona çıkar mı Mercedes?
Dün tam 7'ye geliyordu. 7'ye değil.
Çizelgeler için ne diyorsun hocam?
Çizelgele ondan
Daha zaman maliyeti.
Yok çanak yapıyorlar diyor. Yok bilmem.
Benim maliyetim 7.30.
aptal kandırma şeyi o.
7.30'a gelsin ama biraz
Çizelgeler mi hocam?
Tabii o çizelgeleri alma.
8.30 diyor Kamil.
Türk Traktör 18 liraydı.
Kısada. Kısada 8.30'u bulur diyor.
Bunun son şey hedefi diyordu, o uzmanlar dinliyorum, 20 lira diyordu. 20 liraya çıktı, 22 lira diyor. Ondan sonra 30 liraya çıktı, 33 lira diyor. %16, %10 yüksel ya, şurayı kırarsa şurayı.
Ha bu krema.
Kağıt 260 bine çıktı. Ben öyle uzmanlara.
<laughs>